Bakın kısaca bunlar müşriklerdir. Müşrikler kimdir? Bunlar yerleri ve gökleri kim yarattı dersen Allah derler. Bunlar namaz kılarlardı. Veylül lil musallin. Vay o namaz kılanların haline Ebu Cehil için nazil olmuştur. Bunlar oruç tutarlardı. Bunlar Ramazan orucu da tutarlardı. Bunlar cünüp oldukları zaman gusül abdesti alırlardı. Mesela Velid bin Mughire, Velid bin Mughire Kabe yıkıldığı zaman cahiliye döneminde bu diyor Kabe'yi yeniden yaptıracağız. Kimse haram para getirmeyecek diyor Kabe'yi yaptırırken. Kim bu? Müşriklerin başı Velid bin Mughire. Kimse haram para getirmeyecek diyor. Müşriklik dindar olmamak demek değildir. Allah'a inanmamak demek değildir. Bütün dini ritüelleri yerine getiriyorlar. Şu anda bildiğimiz dini ritüellerin tamamını Mekke'nin ileri gelen müşrikleri yerine getiriyor idi. Sorun neydi o zaman? Sorun mülk meselesi. Ellerindeki mülkü, kurdukları egemenliği yoksullarla paylaşmak istemiyorlar. Buna yanaşmıyorlar. Onun için müşriktiler. Yoksa dini inkar ettikleri için, ahirete inanmadıkları için veya dini ibadetleri ve ritüelleri zamanında yerine getirmedikleri için değil. Dolayısıyla cahiliye dönemidir, bizi ilgilendirmez diye kestirip atmamak lazım. İlgilendirir çünkü ona benzer bir sürü insan var günümüzde şu anda. Yani Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi, o Kabe'nin tefeci bezirganları gibi namaz kılan, oruç tutan, Allah'a inanan, her şey, her şey, her şey, her şey yapan ama iş mülke gelince birdenbire değişen, birdenbire değişen, bütün bu yaptıklarını unutan, unutan, biraz evvel Hazreti İsa'nın sözüne geçtiği gibi aslında Allah'a değil Mamon'a, para tanrısı Mamon'a taptığı hemen ortaya çıkan bir sürü insan var. Dolayısıyla şimdi meseleyi yeniden konumlandırmak bir eksen e, kayması veya bir yeniden bakış geliştirmek zorundayız. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi zenginlikle tuğyan arasında ilişki kurarak başlar. Hayır diyerek başlar. İtiraz ederek başlar. Kella. Eğer bir din kella demiyorsa, yani itiraz etmiyorsa, hayır demiyorsa onun sinirleri alınmış demek. Bugün Türkiye'de İslam'ın sinirleri alınmış vaziyettedir. Öfkesiz bir din bu. Kimseye itiraz olmayan bir din bu. İnsanları uyuşturan bir din bu. Ya öfkesi olmayan bir Allah olur mu? Gayrul mağdubu aleyhim vele'd-dâllin. Senin öfkeni çekenlerin yoluna iletme bizi. Kim öfkeyi çekenler? Allah'ın öfkesini çeken, Allah'ı kızdıran kim?
Bunlar hep anlatılıyor. Ama sen şimdi bunu yorumlayarak e, yuvarlarsan, tevil edersen böyle sinirleri alınmış bir din ortaya çıkar. Ne suya ne sabuna hiçbir şey dokunmaz. Ben şahsen öyle bir dine inanmıyorum. Ben okuduğum Kuran, Kur'an'daki metinler acayip derecede öfkeli, sinirli, kella diye bağıran, itiraz eden, kahrolsun Ebu Leheb iktidarı diye tabiri caizse slogan atan, haykıran, bağıran bir kitap var önümde. Ama şimdi sen bunu götür de mezarda okursan, Mevlüt kandilinde ayet yerine okursan bundan tabii hiçbir şey anlamazsınız. Mevlüt, şu ayetler, şu metinler Mevlüt kandilinde ayin gibi okunuyor ve vatandaş da şekerleme yaparak dinliyor. Kur'an-ı Kerim ne zaman aklınıza geliyor? Ya bu memlekette insanların ne zaman aklına geliyor? Öldüğü zaman aklına geliyor. Birçok ileri gelen kişinin de öyle. Teşvikiye Camii'nde kılınan öğle namazından sonra Zincirlikuyu'nun mezarlığında defnedildi. Haberini duyduğumda diyor Kuran aklıma geliyor diyor. Çünkü orada hoca cenaze namazı kıldırıyor. Bak, cenaze namazı kıldırmak için, ölüleri yıkamak için, mezara götürüp ölüyü defnetmek için İslamiyet'e gerek yoktur. Bunları bir belediye memuru da yapabilir. Hazreti Ali Peygamberimiz vefat ettiğinde Peygamberimiz vasiyet ediyor. Benim cenazemi sen yıka Ali diyor. Hazreti Ali diyor ki ya Resulallah ben nasıl cenaze yıkayacağım? Ben hiç ölü yıkamadım ben. Olsun öğrenirsin diyor. Hazreti Ali ölü yıkamayı bilmiyor. Bunların hiçbiri ölü yıkayıcısı değildir. Şu anda hocalık diye bir şey icat ettiler. O da ölü yıkayıcılığı. İmam Hatipler de onun için açılmış oluyor zaten. Vatandaşın ölüsünü kim yıkayacak kardeşim? Onun için hoca lazım. Ama bunlar için İslam lazım değil kardeşim. İslam bu değil. Şu kitabı bir mezarlıktan şu şehrin içine bir getir önce. Şehrin içine getir. Hayatın orta yerinde, hayatın atar damarları neredeyse orada. Fabrikalarda, iş yerlerinde, bankalarda, esnafın olduğu yerde, ölçümün, tartımın, alımın, satımın olduğu yerde şu kitabı bir oku. O zaman bu kitabın ne olduğunu anlarsın. Öbürü ölü Kur'an'dır, bu yaşayan Kur'an'dır. Ee, oraya götürdüğün zaman makber üzerine mesela güzel şeyler var. Şiirler var yani. Mezar üzerine, ölüm üzerine yazılmış ağıtlar var. Makber gazelleri var. Onları okuyun. Niye Kur'an okuyorsun kardeşim? Mezarda Kur'an okumak hakarettir. Ben mezarda Kur'an okumaya hakaret, Kur'an hakaret olarak görüyorum.
Peygamberimiz hiçbir zaman ölülerin arkasından Kuran okumamıştır. Hep dirilere okumuştur. Zaten Yasin suresinin yetmişinci ayetinde de لِيُنْزِرَ مَنْ كَانَ hayyen. Bu kitap dirileri uyandırman için gelmiştir diyor. Benim yurdum insanı bu ayetin kendisini ya bari başkasına oku. Bu ayetin kendisini <laughs> Yasin suresini ölünün arkasından okuyor. Hakaret üstüne hakaret. Bu kitap bu milletin elinde azap çekiyor kardeşim. Keşke bir dile gelse de söyle. Söylese yapmayın etmeyin diyor. Ben bunlara kella diyorum, itiraz ediyorum. Bunlar yanlış. Böyle bir din yok. Biz önce şu dinin afyon yüzünü insanlara bir tanıtıp vicdan yüzünün ne olduğunu bir göstereceğiz. Zaten peygamberler tarih boyunca dinsizlikle mücadele etmemişler. Bütün peygamberlere ne kadar gariptir, din adamları yargılamış. Evet. Peygamberimiz bir din adamı değil. Hazreti İsa bir din adamı değil. İbrahim, Musa, hiçbir peygamber bir din adamı değildir. Tam tersi din adamlarınca yargılanmıştır. Bütün peygamberler zamanın tapınağına karşı çıkmıştır. Zamanın diniyle mücadele etmiştir ve zamanın din adamlarıyla tersleşmiştir. Yani zamanın dininin afyon yüzüne karşı çıkmış. Dinin vicdan yüzünü savunmuş. Ben dinsizlikle mücadele eden hiçbir peygamber görmedim. Hangisinin hayatını okursa hep böyle. Dolayısıyla şimdi Peygamberimizin vefatından sonra da böyle altın üstüne getirmişler. Bambaşka bir şey ortaya çıkmışlar. Bu